Kaza Akyazı ilçesi Şehit Furkan Çelik Caddesi Pazar yeri mevkinde meydana geldi. Otomobil ile drift attığı iddia edilen araç sürücüsü 25 yaşındaki OY'nin kullandığı motosiklete çarptı. Motosiklet sürücüsü çarpışmanın etkisiyle yere savrularak yaralanırken durum 112 acil çağrı merkezine bildirildi. Konunun haber verilmesi üzerine adrese sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Bölgeye ulaşan sağlık ekiplerince ilk müdahalesi yapılan yaralı motosiklet sürücüsü daha sonrasında Akyazı Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Motosiklet sürücüsünün ayağında kırık olduğu öğrenilirken polis ekipleri ise drift attığı esnada kaza yaparak kaçtığı öne sürülen sürücünün yakalanması için çalışma başlattı.